Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda size Hallstatt'ı tanıtmak istiyorum. Hallstatt, Avusturya'nın en ama en güzel kasabalarından bir tanesi ve benim hayatımda gördüğüm en güzel kasaba diyebilirim. Hallstatt, Avusturya'da bulunan bir şehir. Trenle Salzburg'dan veya Münih'ten gitmek oldukça kolay. Tren dışında otobüs ile de ulaşım sağlayabilirsiniz. Ama ben treni tavsiye ederim çünkü bu manzaraları görmek bence çok çok önemli trenden özellikle daha bir romantik oluyor. Trenden indiğinizde sizi böyle bir tekne karşılıyor. Bu tekne sizi karşı tarafa yani Hallstatt'a geçiriyor. Gidiş dönüş yedi euro vererek bu manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. Tekneden ilk indiğinizde şöyle bir manzara sizi karşılıyor. Burası şehrin merkezi. Burada bazı kafeler ve restoranlar bulabilirsiniz. Buranın en önemli özelliklerinden biri burada bir tuz madeni bulunuyor ve hemen hemen her dükkanda buranın yerli tuzunu size satıyorlar. Tuz fiyatları tabii ki çok ucuz değil çünkü bu artık bir turizme dönmüş burada. Hava yağmurlu, bu yüzden birazcık sıcak çorbayı hak ettik. Karşıda gördüğünüz otobüs bahsettiğim otobüs durağı. Eğer ki tekneyle veya trenle gelmiyorsanız aynen burada inmeniz gerekiyor otobüsten.
Kumları görmüşken söylemeden geçmek istemedim. Yaz ayında birçok insan bu göle giriyorlar. Bu gördüğünüz sokakta birkaç tane otel vardı ve size otel fiyatlarından da bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok pahalı. Başlangıç fiyatı yüz yirmi yüz otuz euro diyebilirim geceliği. Hemen burada gördüğünüz teleferik ile yukarıya, yani tuz madenine çıkabilirsiniz. Evet, Hallstatt'ın merkezi gerçekten çok küçük. Gerçekten evet, küçük bir kasaba. Ama sadece bu kadarla kalmıyor. Burada bir sürü yürüyüş yolu da var. Şu anda o yürüyüş yollarından bir tanesini görüyorsunuz. Haritamıza bakarak yürüyüş yolumuza devam ediyoruz burada. Bu kısımlar kesinlikle daha fazla yerli insanın yaşadığı kısımlar. Turist neredeyse hiç görmedik. Sadece birkaç insan gördük ve köpeklerini gezdiriyorlardı. Belli bir süre yürüdükten sonra böyle bir yere ulaştık ama bu sadece yolun yarısı. Bir süre sonra kendinizi gördüğünüz bu ormanın içinde buluyorsunuz. Bu aslında artık dönüş yolu olmuş oluyor. Aslında yaptığınız şey buradaki dağın arkasından bir kısmından böyle bir dolaşıyorsunuz ve geri dönüyorsunuz kasabaya. Bu videonun amacı size Hallstatt'ı göstermek ama aynı zamanda buradaki huzuru göstermek ve size hissettirmek. Umarım siz de o huzuru hissedebilmişsinizdir.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer Hallstatt ile ilgili sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hoşça kalın.